Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere daha önce YS10 bir modelimiz vardı. Halen mevcut. Bir de bunun yanında yeni, ondan bir tık daha üst model ys-10 Pro modelini getirdik. Kameramız 14 IR, 9 tane de beyaz flash lazer LED'e sahip. Fiziki görünümü bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Sağ sol aşağı yukarı dönebiliyor. Ses gidiyor, ses geliyor. SD karta kaydediyor. 128 GB SD kart destekliyor. Alarm sesi çıkartabiliyor. 1080p 2 megapiksel orijinal. Sallama 5 megapikselden 2 megapiksel daha iyidir. Kameramız birebir lisanslı orijinal. Son sürümdür. Tüm güncellemeleri alır. Kameramızın fiziki görünümü bu şekilde. Birazdan da kurulumunu gerçekleştireceğiz.